Günaydın.
Hoş bulduk.
İsminiz neydi?
Teşekkür ederim. İsmim Kamer Yılmaz.
Ne gibi şikayetlerimizle geldik buraya?
Vallahi ben buraya gelmeden önce başta tansiyon hastasıydım. Aşağı yukarı 2003 yılından bu yana yüksek tansiyonum vardı. Bunu inmeye başardım. Allah'a şükürler olsun. Şimdi ilaç falan da kullanmıyorum. Artı sinüzitim vardı, o geçti. Kaslarımda ağrılar falan vardı. O ağrılarım giderdi. Allah'a şükürler olsun. Karaciğer yağlaması var fakat o da yani tam detaylı olarak geçmedi. Çünkü geçmediği için ben safra kesesinde ameliyat olduğum için, çünkü safra kesesi olmadığı için zehir, bizim vücudumuzun zehiri devamlı safra kesesi bunu karşılıyor. Safra kesesi olmadığı için onun için direktmen karaciğere veriyor. O da Allah'a şükürler olsun. Yani eskisi gibi değil. Onu da inşallah ben mücadeleci adamım. Onu da ineceğim yani.
İnşallah.
Yalnız sizden tavsiyem yani burayı ihmal etmeyin. Çünkü buraya devamlı gelin. Buraya ihmal ettiğimiz için niye gelmiyoruz biliyor musunuz? Burası çünkü parasız olduğu için. Nasıl olsa bugün gitmesem 2 gün sonra. Arkadaşlar bunu böyle düşünmeyin. Bu herkes sağlık için yani. Bugün sağlığın varsa her şeyin vardır. Sağlığın yoksa isterse İstanbul senin olsun, var mı? Faydası yok. Onun için herkes yani bir an önce kendi, eğer bir probleminiz varsa herkes kendi sağlığına göre yani mücadelesini versin, gelsin, gitsin.
Hocam neyin tartışmasını yapıyorsun sen?
Mesela biz bir doktora gidiyoruz.
Sonradan gelenler numarasını alırsın, geri verirsin öndekilere.
Bir ağır hasta olduğumuz zaman bize bir tedavi uyguluyor.
Arkadan gelenler oturacak. İki kişi vermediği için karışık.
En azı bir sene 6 ay gidip geliyoruz.
Karışıklık olmaz. Sonradan gelenleri alır geri verirsin.
5 sefer 6 sefer o kontrola gidip gelene kadar geçip geçmediğini yani o bile o kadar sürüyor.
Hocam bundan basit. Niye kafanı takıyorsun? Zor bir şey.
Yani biz buraya şimdi geliyoruz. Bir 20 gün, bir ay geliyoruz. Ya ben gittikçe ağrılarım oldu. Gittikçe iyileşmedim. Bunu yapmayın böyle. Yani bir 3 ay gel, bir 4 ay gel, bir 5 ay gel. Bakalım ondan sonra ne yapacaksın? Geçer mi geçmez mi? O zaman söyleyeceksin. Yani onun için sizden ricam bunu ihmal etmeyin. Hepinize teşekkür ederim.
Kamer abi, buraya geldin, bu şikayetlerin olduğunu söyledin. Hamlık yaşadın mı?
Ben hamlık yaşadım. Hamlık yaşadım fakat siz hocalarımız bize bunu söylüyordunuz. Hamlık kolay olabilir ama aşırı derecede yaşadım yani. Her tarafım böyle, yani bir insan beni dövse ellerimi kaldıramam. O derecedeydi. Ama bunu ineceğime emindim yani.
Evet. Ama devam ettin gelmeye.
Ha, abi aşağı yukarı görüyorsun.
Evet, evet, evet.
Bak ben işten geliyorum, yanlış anlamayın. Kendim de Amerikan hastanesinde çalışıyorum. Yani hastanenin içinde çalıştığım için sağlık ne olduğunu, hastalık ne olduğu için biliyorum yani. Gelin ki oradaki insanlar mesela kanser hastası.
Allah'ım yarabbim.
Adam diyor ki yalvarıyor doktora, diyor ki bir an önce bana bir iğne vur da öleyim diyor. Bu acıda kurtulayım yani. Sağlık yani şakaya gelmez maalesef. Hepinize
Misafirlerimize ne gibi söylemek istediğin nelerin var Kamer abi?
vallahi misafirlere söylediğim, burayı ihmal etmesin, gelsinler. Herkes eşine, dostuna, arkadaşına. Yani burası gerçekten insanlar için çok büyük bir nimet, çok büyük bir sağlık için.
Evet. Bunu başta da mesela söylemiştik biz. Burası ücretsiz bir yer, tanıtım amaçlı bir yer. Lütfen ihmal etmeyin.
Başta söyledim zaten bunu ben.
Evet, evet. Bunu ihmal etmeyin. Sürekli gelin. Sonuçta sizin sağlığınız için. Nazmiye Hanım'ın da biraz önce söylediği gibi size ilaç verilmiyor, iğne vurulmuyor, hiçbir şey yok. Sadece istediğimiz 36 dakika güzel bir şekilde omurganıza müdahale edecek şekilde oturuşlarımız, yatışlarımız nasıl olduğunu bunları her seansta anlattık size. Emine Hocam, Hatice Hocam veya ben. Hepimiz söyledik. Ama bazen yine bakıyorum yatak şekilleriniz o kadar kötü oluyor ki geçen gün yine bir misafirimiz bir baktı başucundan ayağını bu şekilde uzattı. O şekilde yatmaya çalıştı. Siz öyle yaptığınız zaman affedersiniz kalçanızı biraz aşağıya doğru ittiğinizde kuyruk sokumunuza getirmediğiniz zaman omurganızda dengeli müdahale edemez. Bu da sağlık rahatını bulmayı gereken yere müdahale edemediği için alttaki mekanizma yanlış yere müdahale eder. Biz bunların hepsini anlatıyoruz size. Hepinizin başına geliyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Atıyorum geldiğinizde başınıza diyoruz ki az bir şey aşağı kayın veya yukarı çıkın. Bunlar omurganızı, yani biz bilemiyoruz nasıl yaptığınızı, sadece sizi daha dengeli tutmak için yapılmış olan bir şey. Kamer abim de dediği gibi tanıtım amaçlı bir yer, lütfen ihmal etmeyin. Sizin sağlığınız için lütfen sizi her zaman buraya bekliyoruz.
Geldi, dönüyoruz.
Ben teşekkür ederim Kamer abine.
Ben teşekkür ederim. Bir de hocam ben iyi ki bunu da değilim.
Şifa olsun.
Yani gelen arkadaşlarımız düzenli olarak bu yatağı kullanmasını bilmiyorlar.
Evet.
Mesela orada hocalarımız bize söylüyorlar.
Birinci başlangıç noktası, ikinci. Mesela benimkisi ikinci başlangıç noktası geliyor. Adam daha yatmamış. Şimdi o nasıl faydasını bulacak? Mesela dediğin gibi yattığı zaman topuklarınız birbirine değsin yani. Mesela nasıl kullanacağını, bu üstteki projektör mesela 3 dakika 4 dakika onu ağrıyan bir yere devamlı koyacaksın. Ne yapıyor mesela arkadaşımız?
Efendim alt ayaklardan yukarı çıktıysa ters dönüyoruz.
Silip geçiyor. Yani senin hiç fayda bulamazsın ki yani.
Bir fayda görün.
Bir de bunun düzenli yani şeyli kullanması lazım yani.
Ayaklarımızdan belimize çıktıysa ters dönüyoruz efendim.
Yani fayda bulması için çok dikkat etmeniz lazım yani. Yoksa faydasını da bulamazsınız yani.
Sağ olun efendim. Valla duymadım.
Yani hocam da dediğin gibi yani gerçekten çok doğru söyledi yani. Hepinize teşekkür ederim.
Şifane, alkış gelmiyor.
Yok şeyler. Evet, dönüyoruz efendim.
Bir de düzgün oturup yatamadıkları için.
Evet,
Ağrıları çok oluyor.
kesinlikle.
Aslında o olmayacak ağrı oluyor.
Evet.
Sonra oram buram ağrıyor diyorlar. Aslında yatamıyorlar.
Bilinçli yatamıyoruz.
Biraz ellerinizi aşağı indir.
Mesela Hatice Hoca'nın seans verdiği zamanda Hatice Hoca'nın seansında buraya yatak getirildi.
Tamam, aşağı, ellerinizi aşağı indirin. Ama en faydasını göreceğiniz zaman o.
Ve Hatice Hoca herkese kendi yatarak gösterdi bunları.
Karın kaslarınızın tam yukarı gitmesi lazım.
Ama Hatice Hoca'nın gösterdiği günün ertesi günü inanın buna ayağını başucuna, kafa kısmından yatıp öyle koydu.
Yana, yana.
Ben artık gülerek ne diyorum biliyor musunuz böyle yatanlara? Evinizde böyle mi yatıyorsunuz ya? Hani böyle konuşarak esprili bir şekilde asla kırmak değil amacım. Sadece şunu söyleyelim.
Hocam gel çeneni
Ayağımızı koyuyoruz ama oraya kafamız geliyor.
elleri indir aşağı. Elleri ben böyle kalsın.
Böyle yatmayalım. Oturalım. Ne diyoruz? O demir kısmı var. Demir kısmını ortalıyorsunuz, oraya yatıyorsunuz. Daha